Merhaba çocuklar, nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim, teşekkür ederim. Neler yapıyorsunuz? Evdesiniz, oyunlar oynuyorsunuz, resimler yapıyorsunuz, şarkılar söylüyorsunuz değil mi? Çocuklar, çok güzel günlerimiz olacak ve çok güzel günler geçireceğiz. Hiç merak etmeyin. Canınızı sıkmayın, evde dans edin, zaman geçirin ve lütfen ama lütfen derslerinizi çalışıp kitap okumayı ihmal etmeyin. Sizi çok seviyorum. Arkamda bir tahta görüyorsunuz. Artık derslerimizi nerede yapacağız biliyor musunuz? Arkamdaki tahtaya ben yazacağım, sizler de izleyeceksiniz. Çok güzel değil mi? Bunu bizim için Atilla amcanız ayarladı, benim eşim. Bu tahtayla çocuklar Atakan abiniz yani oğlum ne yapıyordu? 8 yıldır oyun oynuyordu. Bu tahta yerdeydi. Toplamalar, çıkarmalar, çarpmalar yapıyorduk. Şimdi sizin neyiniz oldu? Tahtamız. Bu da bizim akıllı tahtamız olsun, tamam mı? Şimdi çocuklar, en son sizinle ne işlemiştik? Zaman. Tam saatler, yarım saatler, buçuk diyorduk değil mi? Şimdiki konumuz çok eğlenceli. Şekiller. Geometrik şekiller. Bileniniz var mı? Çoğunuz biliyorsunuz, süpersiniz siz. Peki geometrik şekil. Şekil deyince aklımıza ne geliyor? Çocuklar, doğada birçok şekil var değil mi? Televizyonun şekli, lambanın şekli, kapının şekli, küpenin şekli. Başka aklımıza gelen var mı? Örnek verebilecek olanlar düşünün bakalım. Evet, kanepenin şekli, ağacın şekli, pencerenin şekli, birçok şekil var etrafımızda. Sizlerle bugün 4 ana şeklimiz üzerinde konuşacağız. Birinci şeklimiz ne? Hemen ipucu vereyim mi? Evet vereyim. Bakalım. 4 tane kenarı var. 4 kenarı da birbirine eşit. Bir de bunun 4 tane de köşesi var. Ne acaba? Süpersiniz. Evet. Ne? Kare. Karemiz ne yapıyoruz çocuklar? Hemen alıyoruz kalemimizi elimize. 1, 2. Tabii benim bunu cetvelle ölçmem lazım. Bütün kenarlarının ne olması lazım? Eşit olması lazım. Karemize şirin mi şirin bir göz yapalım mı? Yapalım. Bir de ne yapalım? Güzelce gülücük yapalım. Bir tane burnu olsun. Evet. Karemizin kaç tane köşesi var? Sayıyoruz çocuklar. 1, 2, 3, 4. Kaç taneymiş de? O zaman yazalım mı? Yazalım. Geometrik şeklimizin ismi neydi? Kare. Karenin kaç tane köşesi var? 4. 4, Köşesi var. Peki çocuklar, kenarı kaç tane? Bakalım. 1, 2, 3 ve 4. Kaç tane kenarı var? 4 tane kenarı var. İsmi ne? Çocuklarım, kare. Süpersiniz. Ben bir kareyim. 4 köşem var ve neyim var? 4 tane de kenarım var. Her bir kenarım birbirine nedir çocuklar? Eşittir. Diğer geometrik şeklimiz ne acaba? Hemen ipucu veriyorum. Bu geometrik şeklimizin de 4 tane neyi var biliyor musunuz? Kenarı var. Peki 4 tane kenarı var. Ama karşılıklı kenarları birbirine eşit ve 2 tane uzun, 2 tane de kısa kenarı var. Bu şeklimiz ne? Efendim, süpersiniz. Dikdörtgen. Dikdörtgen. Televizyonumuzun şekli dikdörtgen şeklinde. Masamızın şekli dikdörtgen şeklinde. Penceremiz dikdörtgen şeklinde. Kapımız da nedir çocuklar? Dikdörtgen şeklinde. Çevrenizdeki şekillere lütfen ama lütfen örnekler veriniz. Evde birçok dikdörtgen şekline benzeyen ne var? Cisim var, varlık var değil mi? Hemen o zaman başlığımız ne? Dikdörtgen. Yazıyoruz. Şöyle dik dörtgen. Evet. Çizelim mi? Çizelim. Bir tane kısa kenar yaptım. Hop, uzun kenarımı da çizdim. Hop, kısa kenarımı da çizdim. Ve birleştirdim. Çocuklar, dikdörtgenimizin acaba şöyle hemen güzel şirin, şirin bir dikdörtgen yapalım. Bir de kulak yapalım buna. Hop, hop, karemizde kulak var mıydı? Onda yok. Dikdörtgenimizin kaç tane köşesi var? Kim söyleyecek? Süpersiniz. Sayalım mı? 4 tane köşesi var. Akıllı bir de. 1, 2, 3, 4. Kaç tane? 4 tane. Kaç tane köşem var? 4 tane. Dikdörtgenim 4 tane. Neyim var? Köşem var. Evet. 4 köşem var. Kaç tane kenarı var? Sayalım. 1, 2, 3, 4 tane neyi var? Kenarı var çocuklar.
Kenarım var. Karşılıklı kenarları nedir? Birbirine eşittir çocuklarım. Arkadaşımızın ismi neymiş? Dikdörtgen. Tekrar söylüyorum. Dört köşe ve dört kenarım var. Karşılıklı nedir? Kenarlarım birbirine eşittir. Hemen ne yapıyoruz? Resmimizi de buraya yapıştırıyoruz. Sıradaki geometrik şeklimizin ismi ne? Ben çok seviyorum. Hepsini seviyorum aslında ama. Söyleyin. 3 tane kenarı var. Ne? Süpersiniz. 3 tane kenarım var. 3 tane de köşem var. Ne sizce? Adı üstünde değil mi? Üçgen öğretmenim dediniz. Ve süpersiniz. Bildiniz çocuklar. Hemen buraya da şöyle bir çizgi çizelim. 3. Ken mi gen mi? Üçgen. Üçgen. Hemen ne yapalım? 1. Tepeden bir tane kenar indim. 2. 3. Üçgenimizi de şöyle güzel güzel ne yapalım? Gözümüzü yapalım. Burnumuzu da yapalım. Hop, mutlu biraz yapalım. Kulak da yapalım. Çok serin oldu değil mi? Siz benden daha güzel yaparsınız. Hemen 3 tane ne yapıyorum çocuklar? Köşe yapıyorum. 1, 2, 3. Köşe neydi? İki kenarı birleştiren nokta. Hop hop hop. Birleşim noktası. 1, 2, 3 tane ne var? Harikasınız. 3 köşesi var. Köşem var. Ve başka ne var? 3 tane de kenarım var. Benim adım o zaman ne? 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 Üçgen. Harikasınız siz. Evet, şimdi hemen yapıştırıyoruz üçgenimizi de. Bir şeklimiz daha var çocuklar. Bakalım. Bu ne biliyor musunuz? Geleneksel çocuk oyunlarında oynadığımız çember. Bir de bunun çubuğu var çocuklar. Dengede tutup çevirmek çok zor. Çember yarışması yapılır. Bu bizim evdeki çember yarışmasında oynadığımız çember. Tekrar <laughs> söylüyorum, Atakan abinizi almıştım. İnşallah size de öğretirim sonra. Bu çocuklar içi boş değil mi? Çember. Kenarın ismi çember. O zaman hemen ne yapıyoruz?
Bir tane şöyle sizin bildiğiniz bir, hep kullandığımız bir kelime var. Yuvarlak çiziyoruz. Yani çember çiziyoruz. Bunu tutup çizsem çok büyük oldu. Ben yine çocuklar çizmeyi çalışacağım. Lütfen sizler çizerken annenizden ya da babanızdan yardım isteyin, tamam mı? Çember. Hatta ismi Oya olan bir türküsü vardır değil mi? Çemberimde gül oya. Hop. Çember. Gül benimle oya, oya. Evet. Çember. Çizelim. Çiziyoruz. Hop. O'nun. Değil mi? O harfinin aynısı. O. Çember. Yuvarlak. Aynı. Çember. Çocuklar. Köşesi var mı? Kenarı var mı? Yok. O zaman ne diyoruz? Köşesi ve kenarı yoktur. Köşem. Ama bunu da değil mi gülecek yapalım? Olmazsa olmaz. Bir de burun, bir de kulak. <laughs> Köşem ve kenarım yoktur. Ve hemen ne yapıyoruz çocuklarım? Çemberimizi de şurada bantımız vardı. Hop, yapıştırıyoruz. O zaman kaç tane geometrik şeklimiz var? 4. Hemen özet geçiyorsak. Kare. 4 kenarı var. 4 köşesi var. Bütün kenarları birbirine eşit. İkinci geometrik şeklimiz dikdörtgen. Dikdörtgen 1, 2, 3, 4 köşesi var. 4 tane kenarı var. Karşılıklı çocuklar, kenarları birbirine nedir? Eşittir. Üçüncü geometrik şeklimiz geliyor. Üçgen. 3 tane köşesi var. 3 tane kenarı var. Değil mi? İleriki yıllarda üçgenin çeşitlerini öğreneceğiz inşallah. Ve çember. Çemberimizin köşesi de yok, kenarı da yok. Bugünkü dersimiz çocuklarım geometrik şekillerdi. Yarın ne işleyeceğiz biliyor musunuz? Geometrik cisimler. Evet. Düşünün bakalım geometrik cisimler neler? Şekilleri öğrendik, geometrik cisimler. Çocuklarım, sizlere notlarınızı aldım. WhatsApp gruplarınızdan atacağım. Bugünkü çalışmalarımız bu. Dersinizi çok iyi dinleyin. Çalışmalarımızı yapalım. Kitaptan da etkinliklerinizi vereceğim. Lütfen çalışmalarımızı yapalım. Yarın görüşmek üzere. Akşam masal saatinde masalımızı dinlemeyi sakın ama sakın unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Hoşçakalın.